Herkese merhaba. Bu videoda M S I'ın yeni duyurmuş olduğu yeni oyuncu dizüstü bilgisayar modelleri hakkında şu anda bilinen bilgilere göre bir değerlendirme yapacağım. Bu videoda bahsedeceğim M S I'ın yeni dizüstü bilgisayarları dokuz farklı modele sahip. Yani bu videoda dokuz farklı dizüstü modelinden ve bu bilgisayarlar hangi özelliklerle birlikte geliyor bunlardan bahsedeceğim. Gelin fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim ama ondan önce abone olup bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Teşekkür ediyorum ve videoya geçiyorum. M S I'ın yeni çıkaracağını duyurduğu ve aralarında en özel olan ilk bilgisayar modeli M S I G yetmiş altı Raider and Dragon Edition Tiamat. M S I'ın bu bilgisayarı gücünü Intel i dokuz on bin dokuz yüz seksen H K işlemcisinden alıyor. on yedi nokta üç inçlik ekrana sahip olan bu bilgisayar U H D ya da Full H D seçenekleriyle alınabiliyor. Full H D çözünürlüğe sahip olan modelleri üç yüz ya da iki yüz kırk hertz ekran yenileme hızına sahip olarak geliyorlar. Ekran kartı olarak ise bu bilgisayar modelleri yine tercihe göre Nvidia GeForce R T X üç bin seksen ya da R T X üç bin yetmiş seçeneklerine sahip oluyorlar. altmış dört gigabayta kadar RAM'e sahip olabilen bu modelde depolama olarak S S D kullanılıyor. Tasarım olarak R G B aydınlatmalı bir klavyeye sahip. Isınma konusunda ise M S I Cooler Boost beşe sahip olan bu model ısınmanın üstesinden rahatlıkla gelecektir. M S I'ın diğer bir modeli G altmış altı Raider. M S I'ın bu model bilgisayarında yine işlemci olarak Intel i dokuz on bin dokuz yüz seksen H K bulunuyor. Ekran kartı olarak GeForce R T X üç bin seksen, üç bin yetmiş veya üç bin altmış bulunan bu bilgisayar U H D veya Full H D on beş nokta altı inç ekranlı olarak alınabiliyor. Aynı önceki modelde olduğu gibi bu modelde yer alan Full H D ekranlar da üç yüz hertz veya iki yüz kırk hertz'lik versiyonlara sahip ve yine altmış dört gigabayta kadar RAM seçenekleri olabiliyor. Diğer model G S altmış altı Stealth. M S I'ın bu modeli hem oyun hem de iş amaçlı laptop isteyenler için tasarlanmış bir model. Ödüllü tasarıma sahip olan bu bilgisayar modeli Intel i dokuz on bin dokuz yüz seksen H K işlemcisinden güç alıyor. Ekran kartı olarak Nvidia'nın üçüncü nesil R T X ekran kartlarıyla satın alınabilen bu model yine önceki modeldeki gibi on beş nokta altı inç ekran büyüklüğünde U H D ya da Full H D çözünürlük sunan ekran seçeneklerinde alınabiliyor. Ancak önceki modelinden farklı olarak bu kez Full H D çözünürlük sunan ekranda sadece üç yüz hertz tazeleme oranı bulunuyor. Bu bilgisayarın diğer modellerinden keskin farkı ise doksan dokuz nokta dokuzluk batarya süresi. Bu batarya sayesinde bu bilgisayarı iş amaçlı kullanacak kişiler için saatler boyunca kullanma imkanı veriyor. G P altmış altı veya G P yetmiş altı Leopard. M S I'ın G P altmış altı ve G P yetmiş altı Leopard modelleri oyunsever mühendisler için özel olarak tasarlandı. sekiz K çözünürlüğe kadar destek veren dizüstü bilgisayarı sahip olduğu bağlantı ve görüntü seçenekleriyle mühendislerin ihtiyaç duyduğu her şeyi tek başına karşılıyor. Intel i yedi on bin sekiz yüz yetmiş H işlemci, Nvidia GeForce R T X üç bin yetmiş ve üç bin altmış ekran kartı ve altmış dört gigabayta kadar RAM desteği sunan model, önceki modellerde olduğu gibi Wi-Fi altı desteği de sunuyor. İki seçenek arasındaki temel fark ise G P yetmiş altının on yedi nokta üç inç, G P altmış altının ise on beş nokta altı inç büyüklüğünde yüz kırk dört hertzlik Full H D ekrana sahip olması. Stealth on beş M. M S I Stealth on beş M'in en önemli özelliği sadece on altı nokta on beş milimetrelik kalınlığa sahip olması. Bu da bu oyuncu bilgisayarını dünyanın en incesi haline getiriyor. Modelin teknik özellikleri ise Intel i yedi on bir bin üç yüz yetmiş beş H işlemci, Nvidia GeForce R T X T M üç bin altmış ekran kartı ve yine diğer modellerindeki gibi altmış dört gigabayta kadar RAM bulunuyor. Full H D olarak on beş nokta altı inç ekran büyüklüğünde olan bu bilgisayarın ekran yenileme hızı ise yüz kırk dört hertz. G F yetmiş beş ve G F altmış beş Thin. Intel i yedi on bin yedi yüz elli H işlemcilerden güç alan bu iki model Nvidia GeForce R T X üç bin altmış ekran kartlarına sahip olarak geliyor. altmış dört gigabayta kadar RAM seçenekleri bulunan modellerin arasındaki en büyük fark ise ekran boyutu. G F yetmiş beş Thin'de on yedi nokta üç inç ve yüz kırk dört hertzlik Full H D ekran bulunurken G F altmış beş Thin'de ise on beş nokta altı inç ve yine yüz kırk dört hertzlik ekran bulunuyor. Ve M S I'ın bu modeller arasındaki dokuzuncu ve son modeli olan Creator on beş ise doğrudan oyun odaklı bir bilgisayar değil. Intel i yedi on bin sekiz yüz yetmiş H işlemciye sahip olan bu bilgisayar Nvidia GeForce R T X üç bin seksen, üç bin yetmiş ya da üç bin altmış ekran kartlarıyla alınabiliyor. İki farklı ekran seçeneği sunan bu model on beş nokta altı inçlik ekranlarda dört K U H D ya da Full H D dokunmatik tercihi yapılabilmesini sağlıyor. iki nokta bir kilogram ağırlığa sahip olan bu model iş ve oyun ihtiyaçlarının tümünü karşılayabilecek şekilde tasarlanmış olarak geliyor. M S I'ın bu bilgisayarlarının şu an için fiyatı belli değil ama çok küçük rakamlar olmadığı sürece dokuz modelin de özellikleri sahip olacakları fiyatlara değeceğe benziyor. Videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.